En güzel annesine sahipsin. İkinci kez sana aşık olacağım.
Ya utandırma beni oğlumuzun önünde.
Ne var canım?
Üvey kardeşi Sıla Develioğlu.
Allah Allah. Neymiş bu? Tövbe tövbe.
Gelin dizisinde kaos tam gaz devam ediyor. Şimdilerde tüm gündem Mukadder'in etrafında şekilleniyor. Sıla'nın varlığının herkes tarafından öğrenilmesi Mukadder'i derinden yaralamış durumda. Gururunun zedelendiğini hisseden Mukadder artık kimseye taviz vermiyor. Ancak yaşanan bu büyük sarsıntıdan sonra onun toparlanması pek kolay olmayacak. Sıla ise açık bir mücadele içinde yoluna devam ederken karşısına bu kez Sefer çıkacak. Sefer'in hamleleri Sıla'yı epey zorlayacak ve aralarındaki gerilim giderek artacak. Diğer tarafta ise Esma ile Mukadder arasında yeni bir çekişme başlıyor. Mukadder'in Esma'nın aslında Cemil ve Hançer'in annesi olduğunu öğrenmesi eline büyük bir koz geçmesini sağlayacak. Bu sırrı ilk öğrenen kişinin Mukadder olması ise konaktaki tartışmaları iyice alevlendirecek. Dizide tansiyon yükselmeye devam ederken gelişmeler her bölüm izleyicinin nefesini kesecek türden. Yeni bölümler için takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın.